Yapacağımız şey bir köprü. Elimizde dil çubukları var doktorların kullandığı. Öyle.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Şu anda biz köprünün ayaklarını yapıyoruz. Kalınlığı ince olduğu için, bayağı ince olduğu için şu şekilde kesiyoruz, düzleştiriyoruz. Birbirine yapıştıracağız, kalınlaştıracağız bunu. Şu şekilde iki tane birbirine yapıştıracağız. Ki şu şekilde üstüne bindirdiğimiz zaman ayakları yapışkan daha sağlam olsun. Çünkü inceldiği zaman yapışkan tutmayacak. Benden geçemiyorum
ben hala. Kusura bakma, özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü.
Kulaklığı da takabiliriz.
Biraz bakalım. Aa! Aa! Getirsene. Taksak ya daha mantıklı. Köprünün ismi ne olsun?
Şey olsun. Sultan Yusuf.
Hürrem olsun mu?
Hürrem olmaz. Hürrem Sultan olabilir.
İşte Hürrem Sultan diyorum ya.
Hürrem Sultan Müslüman muhafit bir kadındı.
Güzel oluyor mu?
Ama Muhteşem Yüzyılda kadını çok yanlış
Bu arada bu şey gibi, hoşbeş gibi. Şaka mı?
Evet.
<laughs> Hoşbeş gibi olmadı mı?
Hoşbeş alıp yapalım direkt.
Hoşbeş bu.
Yiyor da bu arada değil mi?
Bileyim. <laughs> Ya Yusuf. <laughs> Ya komik. Evet arkadaşlar. Hira inşallah yüksek alırsın ya. İnşallah. Teyzeciğim buradan sana selam söylüyorum. Yere atma sana.
Kimse görmedi.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmedi. Kimse görmedi. <laughs> Çorapçı abiden bir sürü dua aldı, fark ettim.
Evet.
Öbürleri de.
Al hele biraz ben dinleneyim, çok kes.
Anlat bakalım ne yapıyorsun şu an?
Köprünün tabanını yapıyorum. Arabaların, yayaların, bisikletlerin, motorların
Bunu sen şunu ben onu.
yolu yapıyorum. Bir tane yaptım şu şekilde.
Ne yapacaksın abi? Hızlı yapıştırıcı lazım.
Ya hatta birini şöyle kısa, birini şöyle uzun. Yapıştır lo. Şu an eşit gibi ya.
Kaldırıp atarım bile ben bunu.